Merhabalar
Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay aramıza katıldılar.
Mutlaka okuyun derim. Aydın üzerine bundan sonra bir şey yazabilir miyim <laughs> bilmiyorum. Teknik kitaplarım benim pek çok ama konuşmaya geçelim.
Allah ben koymadım hocam.
Yani yerle bir olduğunu gördüm. Neden? Rezonansa gelmiş. Rezonansa gelmiş. Yapı sağlam. Deprem yönetmeliğine göre olmuş ama rezonansa göre gelmiş, yıkılmış. %60'a çıktı arkadaşlar. Demek ki yer çok önemli. Bilgiler istedim, onları verdi. O bilgiler doğrultusunda Aydın Efeler'de, çok kaba söylüyorum, yapı yüksekliği 6 katı geçmemesi lazım.
5 kilometre ileriye kadar borular götürüyorlar. Yani onun amacı ne yani jeotermalde?
Buhar taşıyorlar.
Buhar taşıyor ama buhar bir işe yaramıyor ki hocam yani hiçbir yere
Buharla çevrim yapıyor ama ya.
Ama çevrime değil, borularla diğer tarafa götürüyorlar.
Dinamo.
Yani diğer tarafa götürüyorlar. Yani santralın olduğu yer değil.
Yani yerinde yapsınlar diyorsunuz.
Hayır. Yani ne amaçla o borular tarlaların içerisinden gidiyor, geliyor. Bir sürü yere gidiyor. Bir sürü alan tarımda kullanılmaz hale geliyor.
Yani bunun tek çözüm yolu
Yani tekniği nedir? Neden? Ne amaçla? Mesela da 2 kilometre ilerideki tarlanın içerisinde boruları var. Yani kimisinin altından geçiyorsunuz, kimisinin üstünden geçiyorsunuz. Yani bir santral bu tarafta, o öbür tarafta yani. O tarım alanlarına da kullanılmasına da zarar veriyor.
aynı kanıdayım, aynı kanıdayım.
Bir de ben başkanın sorusu, bir dakika, başkanın sorusuna ben ilave olarak çok anlaşılmadı. Benim sormak istediğim bir soru da var. Şimdi burada yerin altından alıyorlar suyu. Sıcak suyu alıyorlar, elektrik üretiyorlar. Tekrar yerin altına verip vermediklerini kontrol edilemiyor mu hocam?
Ediliyor.
Peki niye yapılmıyor hocam bu?
Yapılıyor bazılarında.
Hocam bak, hidrojen sülfür zehirli gaz salıyorlar. Ve ben Efeler Belediye Başkanı olarak Efeler Belediyesi çok yüksek bir fiyata bu ölçüm cihazını aldı. Her gün biz ölçüm yapıyoruz. Ve hasta olan insanların her gün Efeler Belediyesi internet sitesine girip hidrojen sülfürün, zehirli gazın Efeler'de havada ne kadar olduğunu herkes görebiliyor. Şimdi böyle bir ölçüm sonucunda devlette bu yok. Devlet bunu ölçmüyor.
Ve devlet bu bir tartışma konusu oldu ve jeotermal santrali işleten şirketlerin ölçümlerini kabul ediyor devlet. Kendisi ölçmüyor. Ben ölçüyorum, seninki diyorlar şey değil. Akredite değil, seninkini kabul etmiyoruz diyor. Ya kardeşim 20 miligram olduğu zaman hidrojen sülfür zehirli bir gaz, ölüme götürüyor insanları. 380 oluyor, 420 oluyor, 240, inanmazsınız hocam hepsi burada. Verdim ben bu ölçümleri. Seninki akredite değil. Ya aynı cihaz. O şirketler ölçünce doğru, bizimki ölçünce yanlış. Onların ölçümüne ne diyor başkan? Nerede başkan? Ne diyor başkan? Vermediler diyor. Ya insanların hayatıyla ilgili olan bir konuda devletin sorunu insanların yaşantısını kolaylaştırmaktır, güzelleştirmektir.
Kesinlikle.
İnsanların hayat kalitesini, yaşam standardını yükseltmektir.
Kesinlikle.
Devlet bunu yapmıyor. Dernek başkanı eğer benim böyle bir sorunum var, halkım ya da belediye başkanı halkım zehirli gaz soluyor, bunu önleyin dediği zaman devlete düşen görev nedir? Öğretim üyelerini, profesörleri çağırıp ölçün kardeşim. Eğer yanlışsa gereken tedbiri alın. Bunu istiyoruz. Enerji üretimine karşı değiliz. Ama halkımızda zehirlemelerine engel olacağız hocam. Bu konuda gözümüzün geldi.
Kesinlikle.
Her şirketin CEO'su geldi. Çok büyük. Hiçbir dediler zehirli gaz salmıyoruz havaya. Tamam.
Siz ölçüyorsunuz.
Evet, genel müdürlüğü. Tamam dedim. Hepinizin jeotermallerinin içine villa yaptıracağım. Havuzlu. Belediye olarak biz ödeyeceğiz. Çocuklarınız da orada yaşayacaksınız dedim. Hayır dediler. Hayır, yaptıracağım. Efeler Belediyesi olarak yaptıracağım. Orada yaşayın bakalım. Yaşayabilecek misiniz?
Havzanın bütününde belediyeler ortak olmalıdır. Belediyeler kentsel ısıtmayı, organize sanayi bölgeleri ortak olmalıdır. Ziraat odaları ortak olmalıdır. Hep birlikte yönetmemiz gereken bir jeotermal kanun tasarısı hazırladık. Gerisi Fatih Başkanıma kalır.
Deprem olduktan sonra oda başkanlarımızla belediye meclis üyelerimiz hep birlikte toplandılar. Toplandık. Onların bir 13 maddelik, değil mi? 13 mi 12 maddelik bir bundan sonra verilecek olan ruhsatlarla ilgili olarak kararlar aldı Efeler Belediyesi olarak. Bundan sonra yapılacak olan inşaatlarda neler isteneceğiyle ilgili o kararları belediye meclisimiz uyguluyor, Efeler Belediyesi uyguluyor. O nedenle rahat olun arkadaşlar. İnşaat mühendisleri, jeoloji mühendisleri odaları ne yapmak istiyorsa, ne doğruysa, bilim neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Ve Güzelhisar Mahallesi ile Kurtuluş Mahallesi'ni de bir dakika efendim gördüm. İkisinde de bölgesel, kentsel dönüşüm yapacağız. Meclis olarak da karar aldık arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.